Merhaba sevgili yay burçları, Temmuz ayı burç yorumları ile beraberiz. Bakalım bu ay neler bekliyor. Tabii dünya karıştı, savaşlar, artık ölümler hepsi kol geziyor. 2025'in farklı bir yıl olacağını, çok büyük değişimlere yol açacağını söylemiştim. Ve Temmuz ayı da bu değişimlerin sonuncusu olan Uranüs'ün burç değiştirmesini yaşayacağız. Sizin için gerçekten iyi. Sizin için gerçekten iyi bir süreç. Onu öncelikle söyleyebilirim. Bu ay iki önemli olay. Biri 7 yıldır Boğa burcunda ilerleyen 2017'den beri 2016'da girdi çıktı falan filan diye bakarsak ilerleyen bir gezegen Boğa'da ilerledi. Şimdi İkizler Burcu'na girecek. Uranüs değişimi anlatır. Uranüs aniliği anlatır ve mutlaka değişiklik yapar. Yani öyle böyle yavaştan da gelmediği için şok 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 diye gelir yani. Sizin için ama iyi bir alana gidiyor Uranüs. Neden iyi bir alana gidiyor? Siz bir karşıt burcunuzda artık sizi özgürleştirmek adına bir adım atacak. Çünkü boğa süreci toprak burcunda oluşu sizi çok zorladı 7 senedir. Özellikle de gündelik iş hayatınızda veya sağlığınızla ilgili çok sarsıcı olaylar yaşatmıştır. Çoğu yayın son 7 yıldır iş hayatı çok karışık, ani beklemediği gelişmelerle dolu oldu. Ve Uranüs girer girmez de güzel bir açı yapacak. Dolayısıyla sizin için iyi olacağını düşünüyorum. Hadi gelin bakalım bu ay neler var. Ayın başında yani 4'ünde Venüs ve Uranüs beraber olacak. Şimdi bu aslında çok güzel sizin için. Neden derseniz Boğa'da olmasına rağmen sizin iş hayatınızla ilgili olan alanda olduğu için ani beklenmedik sürpriz diyeceğim. Çünkü Uranüs'ün de çok güzel açıları var bu esnada. Ani beklenmedik sürprizler iş hayatınızda, güzel pozitif sürprizler olacak diye bekliyorum. Hemen arkasından da Venüs İkizler'e geçecek. Venüs'ün İkizler yolculuğu özellikle ilişkiler konusunda sizin için çok pozitif olacak. Yani ilişkinizi pozitife çeviren bir durum olacak. Evli olanların evlilikleri daha keyifli bir hale gelir. Uzun soluklu ilişkisi olanların keza öyle. Ve aynı zamanda burası iş ortaklığı olduğu için iş ortaklığından da gelecek küçük de olsa gelirleri ve karşıdaki kişiyle anlaşmayı gösterecek.
Ve ayın 9'unda sevgili yay burçları, ayın 9'unda da Uranüs İkizler Burcu'na geçecek. Şimdi başta anlattım. 6. ev dediğimiz alandan giderken sizi çok sarstı ve boğadan giderken. Şimdi konu evliliğiniz ve uzun soluklu ilişkiniz ve iş ortaklığı. Ben bunu yaşadım. Son 7 yılda benim buradan geçti. Neler oldu? İş ortaklığım konusunda ben sıkıntı yaşadım mesela. Otururken hadi ortak alayım dedim. Arkadaşımı ortak aldım. Sonra bir sürü bir sürü beklemediğim olayla sonra ortaklık sona erdi. Hiç beklemediğim gelişmeler oldu. Yani hiç ben bu arkadaşımla ortaklığı yapamam diye hiç düşünmediğim bir şeydi. Mesela evli olan ve evliliğiyle ilgili sorunları olanlar bakın. Onların evliliğinin kopma noktası olabilir. Veya bir evlilik gerçekleştirirsiniz, ani bir evlilik gerçekleştirirsiniz ve bu ani evlilikte koşullar biraz farklıdır. Yani geleneksel hadi evlendik, aynı eve girdik, oturduk şeklinde olmaz da mesela eşlerden biri çalışmak için uzağa gidebilir. Evler iki farklı ev olabilir. Bazen de bu ilişkilerin evliliğe değil de uzun soluklu birlikteliklere evrilmesini sağlar. Yani imza yerine uzun soluklu bir evliliğe, daha modern bir ilişki türüne bürünür. Dolayısıyla bununla sınanacaksınız. Ama bu sınanmada da hiç unutmayın, Uranüs her zaman özgürlük getirmek için vardır. Kendinizi anlayıp kendi özgürlüğünüze sahip çıkmanız için vardır sevgili yaylar. O yüzden bunu iyi değerlendirin derim. Çünkü tüm bu ay boyunca da çok da güzel açılar yapacak Uranüs Plüto'yla ve Satürn Neptün'le. Sonra ayın 10'unda Oğlak Burcu'nda, yani sizin para alanınızı gerçek bulunan alanda bir dolunay var. Çok büyük bir etkileri değil ama birileriyle para konusunda bir anlaşmaya varmak. Özellikle de bu ailenin parası olabilir. Eşin parasında bir artış olur, onu paylaşmak olabilir. Veya ailenin gelirinde bir artış olur, onu paylaşmak olabilir. Bu anlamda yine size destek olacak bir dolunay olarak değerlendiriyorum ben bunu.
Arkasından ayın 18'inde bu ayın diğer önemli olan olayı Merkür'ün geri hareketi var. <coughs> Bu da Aslan Burcu'nda olacak. Şimdi Aslan sizin dost burcunuz. Merkür burada geri harekette olurken özellikle örneğin akademik alanda bir kere size destek olur. Bir eğitim almak istiyordunuz, başvurdunuz ama alamadınız, olmadı. Burada alabilirsiniz o eğitimi. Yani geçmişte çözülmemiş konularınız varsa Merkür'ün geri hareketinde bunları çözme şansınız yüksektir. Ve size de iyi açı yaptığı için. Veya uzaklara gitmek istiyordunuz. Kararınızı vermiştiniz ama bir türlü olmuyordu. Burada olabilir. Geçmiş sorunlarınızı çözmek için odaklanacağınız zaman. Ama her zaman söylediğimiz gibi Merkür'ün geri hareketinde yeni şeylere başlanmıyor efendim. Tamamen eskiyi çözmeye odaklanın. Onu çözün ki oradan alacağınız dersle yeni şeylere sonradan başlayabilirsiniz. Ağustos'un ortasına kadar devam edecek Merkür'ün bu geri hareketi sevgili yaylar. Ayın 22'sinde de Güneş dost burcunuza girecek. Kuvvetle muhtemel burada uzaklara gitmek, tatile gitmek, yine akademik alanda güzel pozitif gelişmeler, sınav sonuçları belli olabilir sevgili yaylar. Sınava girmiş olanlar varsa bu sizin için pozitif sonuçlar getirecek bir ay olacak diye düşünüyorum. Ve ayın 24'ünde de bir yeni ay var. Bu da Aslan Burcu'nda. Burada işte gene bu akademi ile ilgili bir yeni eğitimle ilgili, yüksek eğitimle ilgili yeni bir başlangıç demek. Kariyerinizi değiştirmek istiyorsunuz. Bir eğitim almanız lazım ama bir türlü başvurmadınız. Bu başlayamadınız veya bunu gerçekleştirebilirsiniz. Ya da yurt dışına gene gitmek istiyorsunuz. Bunu yapabilirsiniz. Ama hepsi dediğim gibi Merkür geri gittiği için eskiden gelen konuların bir şekilde yeni bir kapı açılarak bunu çözmeniz anlamına gelecektir. Ayın 31'inde Venüs Yengeç Burcu'na ilerleyecek ve Venüs'ün Yengeç Burcu yolculuğu sizi maddi konularda çok destekleyecektir. Jüpiter de orada olduğu için Venüs ve Jüpiter beraber size bolluğu ve bereketi getirecek sevgili yaylar. Ve bu başkalarından gelecek bir bolluk ve bereket olarak düşünün derim size. Şimdi tüm aya baktığımızda Plüton'un Satürn ve Neptün birleşmesine şahane bir açısı var.
Ve Uranüs'ün Satürn ve Neptün birleşmesine şahane bir açısı var. Bu da özellikle çocuklarıyla ilgili beklentisi olanların bu ay içerisinde bu beklentinin gerçekleşeceğini ve bir eylem olur çünkü burada. Çünkü bu açı 60 derecelik, yani sekstil dediğimiz açı bir eylem olarak, olay olarak gerçekleşir. Daha itici güçtür. Dolayısıyla bunun faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Bütün bir ay boyunca. Hele bir de Mars'la Jüpiter'in güzel açısı sizi kariyerinizde de gene pozitif bir duruma getirecek. Mars bütün ay boyunca sizin haritanızın tepesinde giderken kariyerinizle ilgili çalışmanızı, çabanızı ortaya koyma fırsatınız olacak. Hani belki bir dönem böyle enerjiniz düştü, kendinizi iyi hissetmediniz falan ama konuya eğilmeniz gerekecek ve burada da başarılı olacağınızı düşünüyorum. Uranüs'ün bu değişimi tabii ki dünyada çok büyük değişimler yaratacak. Buradan örnek olarak da neden önemli? Trump'tan bahsetmek istiyorum. Çünkü kendisi bir ikizler. Dolayısıyla dünyadaki büyük değişiklikler de yine Temmuz ayında sürpriz şekilde devam edecek. Fakat ben hep şunu söylerim. Biz ne ekersek onu biçeriz. İstediğimiz kadar gezegenler olumlu etkilesin veya olumsuz etkilesin. Soğan ekersek soğan, gül ekersek gül biçeriz. O yüzden bu ay ektiklerinizin karşılığını alacağınız değişimleri yaşayacaksınız. Ben sizin adınıza açıkçası güzel bir ay olacağını düşünüyorum. Yolunuz açık, keyifli olsun efendim. Sevgiler.